Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler diliyorum. Ben Melek Çoban, engelli annesiyim. İki tane ayaklarım kesik, üç tane çocuklarım var. Kemik erimesinden dolayı ayaklarımı kaybettim. on sekiz yaşından beri şöyle göstereyim size. Şu arabaya mahkum kaldım, böyleyim. Şu anda otuz altı yaşındayım. üç tane çocuk annesiyim. İki oğlum okula gidiyor. Bir kızım var dört yaşında. Şeker hastalığı, kemik erimesi hastalığı, tansiyon, kalp hastalığı. Şekerden parmaklarımdan hep yaralar çıkmaya başladı. Bakın hep yani yine sardım. Şöyle şuralarda çıkıyor hep yaralar, her şeyler. Çok zor durumdayım. Evim kira, eşim yani çalışıyor ama yetmiyor. Eşimde de şeker hastalığı var. Bir de eşimin yaşı olduğu için fazla çalışamıyor. Yani <coughs> çocuklarım, iki tane çocuklarım okula gidiyor. Okul masrafını karşılayamıyoruz. Servisleri var. Çocuklarım ev taşıdım. Evden uzak olduğu için mecburen servisi vermek zorunda kaldım. Ne olursunuz kardeşlerim, Allah rızası için az çok demeden gönlünüzden ne geçerse destek istiyorum. Yardım istiyorum. Çaresiz bir anneyim. Yani kiram var, faturalarım var. En çok önemli buzdolabım bomboş. Çocuklarım için beslenme, yani ne diyeyim size, kahvaltı yardımı, beslenme yardımı ne olursa olsun. Hiçbir şekilde hiçbir şeyleri yok çocuklarımın. Çok zor durumda. Sadece aldığım benim devletten evde bakım maaşım. O zaten kirayı bile yetmiyor. dört bin lira kiram var. Yani zar zor idare ediyoruz. Benim ilaç tedavilerim, benim rahatsızlıklarım var. Yani hastalıklarım başımı kaldıramıyor. Son bir aydır çoluk çocuk herkes hasta oldu. Tabi bende de akciğer enfeksiyonu var. Yani Allah rızası için desteklerinizi esirgemeyiniz. Allah yani razı olsun. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Bakın isterseniz size buzdolabımı göstereceğim. Durun şu, yani ne diyeyim size, Allah kimsenin başına vermesin. Kimseyi düşürmesin. Allah dert dermanı arattırmasın arkadaşlar. Kardeşlerim. Ay, hastalıkta anca anca. Yani çene kemiğimde buradan buraya kadar platin var, konuşamıyorum. Bakın burada dikişlerim var. Yani buradan buraya kadar platin. Altta hiç dişim yok. Bakın arkadaşlar, kamerayı çeviremiyorum ama görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz şöyle göstereyim size. Yani sütler var. Süt, kahvaltı. Fazla hiçbir şey yok doğru düzgün. Bakın. Orada salça, yoğurt var. Bir şeyler var. Aha. Çocuklarımız iki tane süt, iki üç tane süt var. İlaçlar var. Hiçbir şeyleri yok çocuklarım. Allah rızası için görüyorsunuz kardeşlerim. Gönlünüzden ne geçerse çocuklarım için destek yardım istiyorum. Kahvaltı yardım istiyorum. Beslenme yardımı. Ben kendim için hiçbir şey istemiyorum. Çocuklarım okula gidiyor. Bir orta ikiye gidiyor. Bir ilkokul ikiye gidiyor. Ben böyleyim. Göstereyim size. Engelli annesiyim. Allah rızası için. Gönlünüzden ne koparsa bakın arkadaşlar. Böyleyim. Engelliyim. İki tane ayaklarım yok. Bu araba iki bin sekizden beri bu arabadayım. Benim hakkım olan engelli maaşımı devlet vermiyor. yüzde seksen engelli raporum var. Neden? Eşimden sigorta olduğum için. Neden? Eşimle nikahlıyım diye vermiyorlar. Tek maaşım var. Evde bakım maaşım. Bir tane maaş alınıyormuş. O da yetmiyor. Bir maaş yeter mi arkadaşlar? Allah rızası için sizden yardım istiyorum. Destek istiyorum. Sesim büyüklere gelsin. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Evimde doğru düzgün bir şeyim kalmadı. Çocuklarımı beslenme koyacak. Doğru düzgün bugün, bugün makarna koydum çocukların beslenmelerine. Makarna gönderdim arkadaşlar. Allah rızası için ne olursunuz destek olun bana. Çaresiz bir anneyim. Allah rızası için. Allah niyetinizi kabul eylesin. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Lütfen arkadaşlar, çaresizim arkadaşlar. Allah kimsenin başına dert vermesin. Kimsenin <coughs> kimseyi darda koymasın. Kimseyi muhtaç koymasın. Ne olursunuz. Az çok demeden gönlünüzden gelin görün arkadaşlar. Sahtekar diyorlar, dalancı diyorlar, yalancı diyor. Gelin görün, ben buradayım. Adım Melek Çoban, Pendik, İstanbul'da yaşıyorum. Gelin görün halimi ne olursunuz. El uzatın, destek olun. Gelin arkadaşlar görün halimi, çocukların halini, evimin halini görün ne olursunuz. El uzatın bana, yardımcı olun. Ne devletten, ne belediye, ne kaymakamlıktan maaşımı alamıyorum. Engelli maaşımı vermiyorlar bana. Hiçbir yerden yardım almıyorum.
Almıyorum arkadaşlar. Sadece evde bakım maaşı alıyorum. Allah rızası için ne olursunuz. Az çok demeden on olur, yirmi olur, elli olur. Gönlünüzden ne geçerse desteklerinize ihtiyacım var. Çocuklarım için yardım istiyorum. Allah herkesten razı olsun. Allah herkesten bol bol bereket, bol bol sağlık diliyorum. Allah kabul etsin hayrınızı. Sesimi duyanlar olursa az çok demeden gönlünüzden ne geçerse yardım istiyorum.